Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Genelde anketle başlıyorduk. Dediğim gibi son günlerde pek bir anket yok. Zaten yayında olan tek dizi var. Onun da reytinglerine başlayacak olursak Yalan dizisi reytingleri görüldüğü gibi dizi üç altmış total, iki kırk sekiz A B, A B C birde ise üç yirmi yedi oran elde ettiğini görüyoruz. Dizi açısından düşüşler gelmiş. Dizi bir iki haftalık aranın ardından ekrana dönmüştü. Onunla birlikte düşüşlerle devam ettiğini görüyoruz. Bence bu aşamada normal oranlar, bakalım bu oranlar dizi için yeterli olacak mı? MasterChef ise oranlarını yükseltmeye devam ediyor. Tüm gruplarda üç bandı üzerinde görüyoruz. üç sıfır dört, üç kırk altı ve üç altmış oranlar görüyoruz. Totalde dördüncü diğer gruplarda ikinci sırada yer alıyor. Dünkü maçlara bakacak olursak tabii ki diğer maç T R T Spor'daydı. O reytinglere yansımıyor T R T Spor'da olduğu için, ama Hırvatistan-İtalya maçı ise tüm gruplarda zirvede yer alıyor. beş on dokuz, yedi elli dört ve yedi daha heyecanlı ve daha takip edilesi bir maçtı, oranlara da yansımış. Esaret ise haftayı bir on bir reytingle totalde yirminci sırada açtı. Geçen haftaya göre tabii ki daha bir açılış. Geçen hafta bayram haftasıydı. Orada bir düşüş söz konusuydu ama bu hafta daha iyi başlamış. Kan Çiçekleri ise haftayı sıfır kırk üçte açtı. Geçtiğimiz hafta sıfır otuz iki ile başladığını görmüştük. Yine klasik oranlar elde ediyor. Haftayı daha iyi devam ettirecektir muhtemelen. Rüzgarlı Tepe ise haftayı bir bandına yakın açtı. Geçtiğimiz hafta bir bandın oranları görememiştik ama o seviyelere çok yakın seyretmişti. Bakalım bu hafta nasıl olacak? sıfır doksan sekiz daha açtığını görüyoruz haftayı. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.